İstesek de istemesek de şu anda bu mindere çıktık arkadaşlar. Sorunun birinci cevabını bulalım. Bizi bu dünyaya annemiz ve babamız değil, bizi bu dünyaya kainatın Rabbi Allah gönderdi. Bir. İkinci soru, bu dünyaya biz Allah'ı bilmeye geldik. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları ve cinleri ben ancak Cenab-ı Hak diyor ki bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu kulluk bazen beş vakit namazla olur. Bu kulluk bazen Ramazan orucuyla olur. Bu kulluk bazen geceleyin Allah'ım ayetler yüreğime dokundu deyip teheccüd namazına kalkıp herkesin yataktayken seccadede ağlayan atakta bir Müslümanın imanının adeta yerinden coşmasıyla olur. Şimdi biz dünyadayız ve bu dünya arkadaşlar, kötü bir haberim var, bir gün dünya da yok olacak. Bu dünyaya nasıl ki biz geldik, bizden evvelkiler de geldi geçtiler. Biz de bir gün bu dünyadan göçerken bir gün dünyada elbette yok olacak. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Cenab-ı Hak diyor ki her şey yok olacak. Mahlukat adına her şey yok olacak. Sadece Cenab-ı Hak Celle Celaluhu müstesna. İşte biz şimdi dünyada ahiret yolcusu olarak şu saatleri doldururken biz ne yaptık biliyor musunuz? Nefsinizi ayaklarınızın altınıza aldınız. Ayet dinlemeye geldiniz. Vallahi bu toplantının yarın ahirette mükafatını gördüğünüzde diyeceksiniz ki keşke ben haftanın bir günü değil bütün saatlerimi ilim meclisinde geçirseydim diyeceğiz. Ama bir daha dünyaya geliş olmayacak.